Sözleri bana ait, müziği de Yılmaz Güney'in Umutsuzlar film müziği. Çok güzel. Süper. Ayrılık zor geliyor, çekilir dert değilmiş. Her gece hasretine esir düşmek kolay değilmiş. Her gece hasretine esir düşmek kolay değilmiş. Çırpınır yüreğim, haykırmak ister. Dile geldi bu şarkı seni diler. Bir sigaram bir de ben yanarız alev alev. Sessiz çığlıklarımı duy yeter. Ben sensiz hiç kimseyim, sana mahkum köleyim. Bir kere gül yüzünü göreyim de can vereyim. Bir kere gül yüzünü göreyim de can vereyim. Oh, oh. Ben, ben hiç kimse için oturup ağlamadım akşamlardan sabahlara kadar. Ben hiç kimse için hıçkırmadım kaldırımlarda, soğuk buzlu taşlarda. Ve ben kimse için de karakollara, nezarethanelere düşmedim. Ama senin için düştüm.
Bir başını kaldır semaya bak, arş alem ne yüce. Sen yaratmadın ki beni, yaratansa senden milyon kat daha yüce. O canın batsın, korkuyorum başımda güleceksin ben o beyaz kefeni giyince. Şu ruhumun ızdırabını sana anlatamadım. Anlatamadım. Nesin? Kimsin? Nedir bu inadı şartın? Onlarca senemi harcadı on dakikalık vuslatın. Ya bu ne cüret Allahsızın kızı beni sen mi yarattın? Hayatımla oynuyorsun. Hayatımla oynuyorsun. Zehir verdin, ahı verdin, şerbet diye tattım. Viski diye tattım, rakı diye tattım. Seni, seni şu ruhumun en kutsal köşesinde yücelttim. E daha ne yaptım deme Allahsız. Sana taptım, taptım, taptım be ya. Güneş doğmuyor, sabah olmuyor. Ay geceme senin gibi ışık saçmıyor. Gece olunca hüzün vuruyor. Uykularım haram oldu, gücüm yetmiyor. Dünya bir yana, sen bir yana. Çok sevdiğim, sevdiceğim, yavrum bir yana. Hasret bir yana, dağlar bir yana. Akar gider gözlerimden yaşlar bir yana. Ağlama sen yavrum, üzme hiç kendini. Dünya hain dünya, ben giderim. Sızlama sen canım, üzme hiç kendini. Dünya hain dünya, ben giderim. Hay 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 ba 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 ba.